Azim. Nedir anlamı Türkçe azimin? Aynendir. Değil mi? Azimdir. Yücedir, yüksektir, azimdir, azamat sahibidir. Her şeyde azimdir. İnsanoğlu Allah hariç, insan, cin ki insanoğlu dedin çünkü cin insandan bir düşük olduğu için insanoğlu desen cin daha evledir. Düşük, o sıfata yetişmez. İnsanoğlu ne kadar azim olsa başkasına ihtiyacı var. Ne kadar azim olsa bir alanda olur. Ama Allah Subhanahu Teala yaratan olduğu için her şeyde nedir? Azimdir. Azamat sahibidir. Azim sıfatı Kur'an içerisinde 9 sefer geçiyor ayetlerde. Ne gibi? Meşhur Ayetel Kürsü'de okuyoruz. En sonda ne diyoruz? وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Şura surasında لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Yücedir. Rabbimiz yücedir. Ondan yüce var mı? Yoktur. Çünkü o hariç bütün evren ona muhtaçtır. Bu evrende melek olsun, cin olsun, ins olsun, kim olursa olsun, ne kadar azim olsa bir tek başına olmaz, muhakkak bir taneye ihtiyacı var. Hepsinin de bir taneye, yaratana ihtiyaçları var. Yani toplum bile azamatlı olsa, en güçlü toplum olsa nedir? İhtiyaçları var. Ama ihtiyacı olmayan azamatını tek başına kuran kimdir? Rabbil Alemin'dir. Yani bir kral ne kadar yüce kral olsa, ne kadar güçlü olsa, ne kadar azamatlı olsa kime ihtiyacı var? Etrafındakilere ihtiyacı var. Tek başına olamaz azim. Etrafındakilerle ne olur? Etrafındakileri ne kadar güçlü bir devlet olsalar, azamatlı olsalar ama nedir? Yine başkalarına ihtiyacı var. Bugün Amerikan süper gücüdür. Ama tek başına Amerikan süper güç değil.
Başka devletleri sömürmese tek başına yapamaz bu süperliği. Ondan önce İngiltere yapıyordu. Bütün devletleri sömürüyorlar, kendileri ne oluyorlar? Süper gücü oluyorlar. Başkalarına ihtiyaçları var. Ne kadar azim olsa bir tane çok büyük tağut olsa ama sonuçta kime ihtiyacı var? Bir yaratana. Biliyorsunuz Nemrut ne kadar azamatlık tasarladı. İbrahim Aleyhisselam'a meydan okudu. Neyle öldü Nemrut? Allah'ın en küçük bir mahluku burnuna girdi. He? Beynini kaşadı. Ondan sonra başına ayakkabı, terlik vuruyordular. O kendisi diyordu vurun. İhtiyacım var o terlik kaşantıyı götürsün. 3 gün, 4 gün zelil oldu. Ondan sonra gitti. Ne kadar azim olsun. Fıraun ne kadar azimidir? Eleyse li mulkü Mısır. Mısır'ın mülkü benim değil mi? Bu nehirler benim değil mi geçiyor elinizin altından? Ben size veriyorum işte şeyi ve en rabbukumul a'la. Ben sizin en yüce, en yüksek Rabbinizim diyordu. Ne oldu? Ne oldu? Boğulurken suda ne dedi? En son nefeste ne kadar azimidir, cebarutuydur, o kadar azimidir. Ben Rabbinizim dedi. Ne oldu? Dedi Âmentu billezî âmene bihi Benu İsrail. Beni İsrail'in iman ettiği Allah'a, Rablerine ben iman ettim. El-âne ölümü gördükten sonra, azamatın gittikten sonra geçerli mi? Geçersizdir. Ondan önce olsaydı Allah gafur rahimdir. Ama ruh gırtlaka geldi, boğaza geldi, artık tövbe kabul olmaz. Kapandı kapısı. İşte bir Allah hariç kim ne kadar azim olursa Rabbil Alemin gibi azim değil. Rabbil Alemin azimdir. Kimseye de muhtaç olmadan azimdir. Bir de bütün sıfatında azimdir. Alanı yoktur. Bir tane profesördür, bir dalı var. Doktordur, bir tane çok kalpte, kalp uzmanlığında damarlarında uzmanlığı var. Kalp alanı, beyin alanı çoktur. İçinde birkaç tane uzmanlığı var. Ne kadar şanı dünyayı sarsa bir konuda uzmandır. Rabbül Alemin'in hangi sıfatını alsak azimdir. Mükemmeldir, eksik yoktur. Diğer isimleri, sıfatları gibi.
Çünkü nedir? Yaratandır. Yaratan azim olur. Onun için bir tane hakiki kul olmak için ne diyecektir? Sübhane Rabbiyel Azim. Azim Rabbimizi tenzih ediyoruz. Sübhan nedir? Tenzihtir. Neden tenzih ediyoruz onu? Eksiklikten. Fıraun'un eksikliği vardır. Nemrud'un eksikliği var. Bütün azim insanların eksiklikleri var. Kimin yoktur eksikliği? Yaratanın. Onun için ne diyoruz? Sübhane Rabbiyel Azim. Sen namazda ibadet ediyorsun. Orada ne diyoruz? Sübhane Rabbiyel Azim. Rükû'te. Ne diyoruz? Sübhane Rabbiyel Azim. Günde kaç sefer diyoruz? 5 vakit namazda her rük'atte Sübhane Rabbiyel Azim diyoruz. En büyük zikirlerden birisidir. Rabbimizi tenzih ediyoruz. Bütün eksiklikten. Hangi Rabbimizi? Azim olan Rabbimizi. Azamat sahibidir. Azamat Rabbimiz o kadar azimdir. Zul azama. Bazı hadislerde geçiyor. Azamat sahibidir. Zul azama dedin yani Rabbimiz azamat sahibidir. Eşi dengi yoktur. Onun için bir tanenin adını koysan azim ne olur? Olmaz. Mekruhtur. Haram değil, mekruhtur. Ne dersin ona? Abdül Azim. Allah'ın adını burada kullukla vereceksin. Azim'in kulu. Çünkü azim dedin Rabbimizdir. A'la gibi. Nasıl dedik? Sübhane Rabbiyel A'la. En yakın noktada Rabbil Alemine yakın oluyoruz. Diyoruz Sübhane Rabbiyel A'la. Sübhane Rabbiyel Azim. Özel adlarındandır Rabbil Alemin. Evet. Azim Allah'ın yüce adı olduğu için, güzel adlarından birisi olduğu için bunu biz güncel hayatımıza, imani hayatımıza nasıl yansıtırız? Önce böyle bir azim Rabbimiz var ise, hiç kimseye muhtaç değilken, azamatı tek başınadır ve tükenmez. Şimdi bir insanın dedik ne kadar azim olsa başkalarından yardım alıyor. Başkaları yardımı etrafındakiler kesse azamatı ne olur? Biter.
Ama Rabbimin azamatı ne olur? Bitmez. Böyle bir Rabbimiz var iken başkalarından bir şey bekler miyiz? Beklemeriz. Umidimiz sadece bu azim Rabbimizden olur. Başkalarına yönelir miyiz? Yönelmeriz. İbadet eder miyiz? Tabi etmeriz. Ne diyeriz? Bizim Rabbimiz azim iken hiç kimseye ihtiyacımız yoktur. Benim bir sıkıntım var ise ne diyelim? Ya Rabbi ya Azim. Benim Rabbim azimdir. Azamat sahibidir. Beni o korur. İşte burada kulluk, hakiki kulluk nasıl tecelli eder? Sadece ona yönlendiririz kendimizi. Sadece ondan isteriz. Rızkımızı ondan isteriz. Sıkıntıda kaldık onu çağırırız. Darda kaldık onu çağırırız. Zulüme uğradık o bizi kurtarır. Firavun ne kadar zalimidir, ne kadar azamat tasarlarıdır. Kim Hazreti Musa'ya yetişti? Asıl azim olan. Yerdeki azim ne oldu? Bitti. Nereden bitti? Çünkü Hazreti Musa Allah Teala dedi ona çık ben seni şeyden kurtaracağım. Ama nasıl kurtaracağım bilmiyorum. Çık diyor. İmtihandır Musa için. Değil mi? Tevekkül burada belli eder. Musa diyor Allah bana söz vermiş kurtarır. Ne tarafa giderim? Bu tarafa git diyor. Geldi böyle Mısır'dan çıktı. Kahire'nin kuzeyinden çıktılar böyle geldiler. Nereye geldiler? Kızıldeniz'e. Kızıldeniz'in deltesi var. Böyle orada çiğe yedi gibi ayrılıyor. Orası böyle köşesi şu anda Sina sahrasıdır. Orada geldiler önlerine ne çıktı? Kızıldeniz. Beni İsrail başladılar Musa'ya kızmaya. Sen bizi mahvettin. Arkamızdan Firavun geliyor. Musa baktı hakikaten neçardır. Önünde deniz, arkasında Firavun. Bunlar da hiç kimse iman etmiyor Beni İsrail'den. Beni İsrail'de imanı çıkardı. Ne kadar versen o kadar çalar. Eskiden bir vardır, jeton attığı kadar müzik çalardı sen. O kadar imanları var. Hazret Musa ama ne dedi? Dediler biz mahvolduk dedi kella. Kella nedir? Muhakkak. Yani şüphet olmayan. Ne'am deseydi şüphet taşırdı. İki taraflı da olabilirdi. Kella Arapçada belagatli bir kelimedir. Hayır dedi. Bana Rabbim hidayet verir dedi. Böyle dediğinde ne hidayeti dediler ya. Önümüz deniz, ne gemimiz var. Arkamızda da Fıraun, baktılar Fıraun tepenin üzerinde düzülmüş ordusuyla.
Firavun da tamam bunlar tuzağa düştü dedi. Ne yaptı? Cibril aleyhisselam geldi vahiy. Ey Musa dedi ağacını vur suya. Demedi vurun ne olur. Demedi Hazreti Musa. Neden? Çünkü biliyor Rabbil Alemin kurtarır. Suya vurdu. Su yarıldı. Öyle yarıldı ki yerin diyor nasıl bir de ıslak yağmur yağar yer böyle tam çamur değil böyle oldu. Bazı yer kurudur diyor ayaklarının altından toz çıkıyordu. Bir de Allah'ın hikmetine bak. Beni İsrail birbirleriyle geçirmiyorlar. 12 tane nediler? Aşirettiler. Nereden gelmiş bu? Hazreti Yusuf'un 12 kardeşinden. Her kardeşinden bir aşirettir. Birbirleriyle geçinmezler. Bu denizden geçerken engel olmasınlar birbirlerine. Kavga olmasın. Ne yaptı? 12 tane yol açıldı denizde. Her kavim kendi aşiretiyle geçti. 12 tane yol. Taşta da sus dediler. Allah dedi vur taşa asanı 12 tane göz çıktı. Yine orada da kavga etmesinler diye. O zaman çıktılar. Musa ne oldu? Asıl azimden gücünü istedi. İşte bu azamat sahibidir. Gördünüz mü? Firavun ne oldu? Firavun dedi Musa yine sihir yaptı. Ben de Rabbinizim. Ben de azimim. Ne yapalım dedi. Biz de gideriz peşlerine. Durukladılar. Kim? Ordusu. Durukladı Firavun'u. Ya bu deniz şakası yoktur. Nasıl inelim? O sihir ise sihir bitse olmaz dedi. Kendisi de indi. Liderlik yaptı. İnerken tam geçtiler. Ortaya vardılar. Azim Rabbimiz emretti denize. Deniz bir mahluktur. Allah'ın emriyle çalışır. Kapan dedi. Kapandı. Hepsi ne oldu? Yok oldu. İşte oradaki yerdeki azim, kulun azamatı ne oldu? Bitti. O kadardır. Ki ene rabbikumul a'la. Hiç kimse bunu yapmadı bu tağutluğu. Firavun gibi. Ben sizin Rabbinizim. Orada azamat bitti. Onun için böyle bir Rabbimiz var iken biz kimseden güç istemeriz.
Sebep hariç Allah'tan başkaya kimseye yüzümüzü çevirmeriz. Evet, bu dünya sebepler dünyasıdır. Sebebi alırız, gerisi Allah'a tevekkül ederiz. Azim olan Rabbimizden başka kimseye yüz çevirmeriz. Azimi hakiki anlamını anlasak hiçbir zaman Allah'tan başkasına kulluk yapmarız. İnsan nasıl Allah'tan başkasına kulluk yapar? Sebebe sarılın diye şeytan gelir, yön değiştirir ona, sebebi ön plana alır. Umidini sebebe bağlar. Yok der, ben Allah'a bağlıyorum ama sebebe öyle sarılır ki neredeyse Rabbil Alemin'in şeyi unutulur. Ama hakiki mümin ne diyer rükûunda? Sübhane Rabbiyel Azim. Azimsin ya Rabbi. Her şeyinde mükemmelsin. Aç kaldım, rızkımı Allah verir. Evet, sebep gereği ben çıkarım çalışmaya. Patronla iyi geçinirim. Neden? Bu sebep gereğidir. Ama benim rızkımı patron vermez. Benim gibi insan vermez. O da benim gibi bir mükelleftir. Allah ona emreder. Allah onu benim için teshir eder. Yani onu benim için yaratmış, onu benim için kolaylaştırır. Onun kalbine rahmet sarar, beni yanında çalıştırır. Sebep alırım, bir sanatım olur. Ama ben asıl azime döneceğim. Her şey onun elindedir. Onun için azim sıfatını anladıktan sonra ne olur? Hayatımıza yansır. Hayatımıza yansıda hakiki kul oluruz. Hakiki kul olmak ne demektir? Allah'ın dostu oluruz. Allah'ın dostu olan ne olur? Allah'ın eliyle hareket eder. Allah'ın inayeti altındadır. Gözü, işitmesi, adımları ne olur? Allah'ın emriyle onun istediği gibi bir kul olur. Yani ihsan derecesine varar. Yani evliya Allah olur. Yani bu dünyanın cennetinde yaşar. Bu dünyanın cennetinde yaşayan o bir dünyanın da firdevsine gider. Onun için arkadaşlar güncel hayatımıza bakırken evet bak bütün devletler hepsi bir olmuşlar. Tek yumruk kime? Müslümanların üzerine. Her yerde Müslümanlar ülkede zulm altındadılar. Kesiliyorlar, biçiliyorlar, ülkeler harap oluyor.
Ama biz de kime güveniriz? Azim olan Rabbimize güveniriz. Bunlar ne kadar tuzak kursalar Allah Subhanahu Teala her zaman bize söz vermiştir. وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. Bizim Allah demiş ki benim üzerime haktır. Sözüm benim haktır. Verdiğim gibi o da nedir? Müminleri her zaman zefere getirir. Ne zaman biz hakiki mümin oluruz? Ne zaman hakiki azimin anlamını anlasak, ondan başka kimseden güç istemesek, tek vahidil ahadden güç istesek ne oluruz? Azim oluruz. Amerika ne kadar güçlü devlet olsa azimdir. Ama Rabbimiz onlardan daha azimdir. Ondan önce Sovyetler Birliği ne kadar güçlü devletiydi. Afganistan'da Müslümanları kesiyordu. Ama ne oldu? Şu anda yoktur. Allah ondan daha azimdir. Amerika'dan da daha azimdir. Ama biz ne yapacağız? Sebeplere sarılacağız. En büyük sebep nedir? İslam'ı gönlümüzde ihya edeceğiz. Gönlümüzde ihya oldu, bedenimize yansır. Bedenimize yansıdı, evimize yansır. Küçük devletimiz. Her çeşit evinde İslam devletini kurmadıkça toplumunda kuramaz. Kurduk devletimizi evimizde, o zaman biz mümin olduk. Allah'ın zeferi bizi inayeti şümleder. İşte o da nedir? Azim sıfatı bize üzerimizde tecelli eder. Neyle? Onu anlamakla, yaşamakla. İşte bunu şöyle yansıtırız hayatımıza. Azim ismini Allah'tan başka da hiç kimseden güç istemez. Yeter ki biz hakiki olalım, mümin olalım. Evet, Allah hepimizi hakiki müminlerden eylesin. Azim, güzel Allah'ın güzel ismini, azim ismini hepimize fıkhını ve yaşamasını nesip eylesin.